İzinli olduğu dönemde Ankara'da koronavirüse yakalanan akademisyen hayatını kaybetti. İzinli olduğu dönemde Ankara'da bulunurken koronavirüse yakalanan Bartın Üniversitesi'nde görevli öğretim üyesi Doktor Melih Onuş tedavi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bartın Üniversitesi'nde görevli öğretim üyesi Doktor Melih Onuş yakalandığı koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre 39 yaşındaki akademisyen izinli olduğu dönem içerisinde Ankara'da bulunurken koronavirüse yakalandı. Doktor Onuş'un tüm tedavilere karşın yakalandığı koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirmesi derin üzüntüye neden oldu. Bartın Üniversitesi'nde görevli öğretim üyesi Doktor Melih Onuş vefat etti. Üniversite mesaj yayınladı. Bartın Üniversitesi'nde Doktor Onuş'un koronavirüs salgını nedeniyle yaşamını yitirmesi dolayısıyla başsağlığı mesajı yayınladı. Bartın Üniversitesi tarafından yayınlanan mesajda üniversitemiz Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde görevli Doktor Öğretim Üyesi Melih Onuş'un Ankara'da izindeyken yakalandığı Covid-19 hastalığı sebebiyle hayatını kaybetmesinin derin üzüntüsünü yaşıyoruz ifadelerine yer verildi. Genç yaşta vefat eden Melih Onuş hocamıza biz de Allah'tan rahmet diliyor. Ailesine, sevenlerine, öğrencilerine ve Bartın Üniversitesi camiasına ve YÖK ÖSYM camiasına da başsağlığı diliyoruz. Allah mekanını cennet eylesin, taksiratını affeylesin.